Dalga geçiyor olmalısın. Oha, inanılmaz, kız 3 yaşında. Don't you want me? Bugün 14 Eylül Çarşamba. Bugün bir şeyin yokken olmamaya devam etmesi ve sonra bir tane bir şey olunca bir sürü şeyin başına gelmesinden bahsedeceğim. Hiç anlatamadım ama üstünde biraz konuşunca ne demek istediğimi hep beraber anlayacağız. Önce gidip biraz alışveriş yapmamız lazım. Bir de biraz yürümemiz lazım açık havada, temiz havada. Alışveriş şu için yarın evimize birileri gelecekler ilk defa. O yüzden onlara tabii bir şeyler ikram etmemiz gerekiyor. Gidebiliriz. Don't you want me? All I do. Sevgili karıcığım, temiz havayı niye çok seviyorum biliyor musun?
Efendim. Bilmiyorum.
Çünkü temiz.
Mantık.
Mantıklı değil mi?
Hı hı.
Benimle mantıklı olduğum için evlenmedim mi zaten?
Bak. Yemek arıyor. Orada
Yemek bulabildin mi? Belli ki bulamamışsın. Orada da başka bir arkadaşın var.
evleri var.
Oo, manitacılık mı? Eve mi attın?
Hem de üzerinde Home Sweet Home yazıyor. <laughs>
Seni çapkın. Hınzır. Eve kız atmış, çöpten yemek arıyor ya.
Ama akıllı bir kedi. Oradan koklayarak bakıyor içine girmek yerine.
Evet, acaba kızlara da aynı şey yapıyor mu?
<laughs> Pis. Oha, çok kalabalık.
Bayağı kalabalık burası. Caddebostan sahil değil, adeta Çeşme. Hale bak. Ne oldu, girecek misin?
Gireceğim.
Ya benim tanıdığım Ezgi, yani dünya üzerindeki tek deniz bu olsa bile girmezsin buraya.
İçinde ne olduğu belirsiz. Ölürüm ben 2 gün sonra girdikten.
Yani su var, onu biliyoruz.
<laughs> Sadece su yok.
Kakalarımız var.
Ay.
Dün yediklerin var. Öyle.
Bir sürü petrol atığı var.
Ya petrolü bırak, bok var, bok. <laughs>
Boktan bir şey olmaz.
Bu abi yüzüyor mu, boğuluyor mu? Anlamadım.
Bir ters yüzüyor, bir düz yüzüyor.
Daha çok boğuluyormuş gibi.
Kokoreç.
<laughs> Ne gibi?
Kokoreç.
<laughs> Kokoreçle ne alakası var?
Dönüyor ya o da.
<laughs> Kokoreç de mi dönüyor?
Kokoreç dönmüyor mu ya?
Ha şey, böyle kızarırken.
Evet.
Ha, abi kokoreçe benzer.
<laughs> Ne bileyim, onun gibi yüzüyordu. <laughs>
Ben yardım isteyen birine benzettim daha çok. <laughs> Oo. Dalga geçiyor olmalısın. Oha, inanılmaz, kız 3 yaşında.
Ben de yapacağım.
<laughs> Emin misin?
Bağırma. Ben de sana ağlayayım mı? <laughs> Çok sinir bozucu çocuk. Yapacağım ben de. Ben de yapacağım.
Ben onların yaşındayken Lego birleştiriyordum. Gerçekten helal olsun.
Öyle.
Yapabildiğim tek şey onun da yerimizde sadece zıplamaktı gerçekten. Bir de oturup kalkabildik.
Ben onu da yapamadım. <laughs>
Gerçekten diyorsun ki ya nedir yani, öne vereceksin dengede, arkaya vereceksin. Ama orada ders veren biri varmış. O çocuklar da öğrencileriymiş.
Ay. Fenalık geçirdim.
Böyle bir şey varmış.
Ben daha böyle en yükseğe bile zıplayamadım.
Bir de böyle zıpladık ya. Acıktım.
Acıkmış olamazsın. Daha yeni yedin.
Acık nasıl yeni yedim ya. O zeytinyağlı yedim evden çıkmadan. Canım ne çekti biliyor musun? Hiç aç değilsin.
Değil ya.
Ben açım.
<laughs>
<laughs>
Anladın mı ne istediğini?
En küçükler.
Evet. Şuradan. Ama o şey olarak mı?
Sucuk, kırmızı üzüm, yağ sıçratmama, fırın makarna, krema, labne, hardallı guda, çeri domates, sarımsak tozu en sevdiğim, peynir topları,
Mozzarella.
mozzarella.
Barkodu. Tamam.
Bitti. Ne kadar yürüyeceğiz?
Takribi 1 kilometre.
Takribi mi? 1 kilometreyi ne kadar yürür?
Düz.
Düz mü?
<laughs> 1 kilometre.
1 kilometreyi ne kadar da yürürüz?
Düz.
Düz. Ne?
Normal şartlar altında 10 dakikada falan yürümemiz gerekiyor.
Evet.
Bir de ben çok halsizim ya.
Sen hastasın. Halsizden de öte. Hasta oldu. Bakamadım karıma.
Bakamadım.
Yuh hayvan, öyle denir mi?
<laughs>
Hani böyle o yoktu, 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 yoktu hiçbir şey. Boştu, boştu, boştu. Sonra bir anda her şey oldu. Demiştim ya, o hani anlatamadığım konu vardı ya. O şöyle. Şimdi bütün yaz boyunca benim görece az işim vardı. Hani daha önceden de bahsetmiştim. 50 görüşmeye gidersiniz, ikisi gerçekleşir. Böyle bir piyasanın içindeyiz. Görece az işim vardı. Ve şu an bir anda hepsi Eylül ayının sonuna toplandı. Öncelikle bir tiyatro var. Bunun için provalar başlıyor. Yarın başlıyor prova. Bir tane de sinema filmi çıktı. Sinema filmi küçük bir şey ama sonuç olarak onun da bir çalışması, işte gidilecek çekimleri falan filan. Çekimler belki Antalya'da bile olabilirmiş. Böyle bir şey de geldi. Boşken ki zaten hani düğün yüzünden, tatil yüzünden biraz da bilerek boş bırakmıştım yaz ayında takvimimi, yaz aylarında. Şimdi bir anda hepsi yüklendiler. Bu şey gibi, hani sevgilin yokken hiç sevgilin olmaz ya ve sanki sonsuza kadar olmayacakmış gibi hissedersin. Kimseyle bir türlü yakınlaşamazsın. Bir kazara sevgilin olur, 6-7 kişi birden sana bir anda ilgilenmeye başlar. Onun gibi işte bu.
Öyle oluyor. Neyse ki evlendim de öyle. Bir de mesela şöyle bir şey de oldu. Ben teknolojiye biraz düşkün biriyim. Düşüyorum yani. Teknoloji seviyorum yani. Eylül ayına kadar beklediğim önemli gelişmelerin hiçbiri olmadı ve dün gece bir anda FIFA 17 ile beraber iOS 10 çıktı. Yani ikisini birlikte aynı geceye koymak nasıl bir mantık ya? Ben hangi biriyle oynayayım? Yani hangi, bir de bu arada montajı yapacağım. Bunlar işte zorlar. Bunlar zorlar. Ama hayat çok güzel. Hayat sevince güzel. Şimdi dağılabiliriz. Hayat sevince güzel. Sevince tatlı güzel. Komşu coştu.